Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle hepinizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ben Deniz Yasin Atmaca, Mainz İlahiyat Meslek, Meslek Okulu son sınıf öğrencisiyim. Hannover bölgemizde misafir olarak geldik. Teşkilatımızdan Allah razı olsun. Laatzen şubemizde yeni bir külliye alındı. Sizlerin Sizleri on dokuz yirmi Haziran'da Hasene T V'de bağış kampanyasına davet ediyoruz. Bizler katılıyoruz. Sizler de katılın inşallah. Laatzen Külliyesini yalnız bırakma, nesillere miras bırak.